Aşil tendonu cerrahisi sonrası iyileşme süresini açıklamak gerekirse ameliyatı yaptıktan sonra bu ameliyatı açık veya kapalı yöntemle yapabiliriz. E, ameliyat sonrasında artık eski yıllarda olduğu gibi çok alçı yöntemleri kullanmıyoruz. Özellikle alçıyı ya da ateli ameliyat sonrasında yumuşak doku iyileşmesi süresince, yani on ila on beş gün arası kullanıyoruz. Bu süre zarfında hastaya o bacağın üzerine basmamasını öneriyoruz. Elevasyon, yüksekte tutma ve buz öneriyoruz. on on beş gün sonra alçıyı çıkarıyoruz. Yara kontrolünü yaptıktan sonra dikişlerini alıyoruz. Dikişlerini aldıktan sonra ayağı e, Ron Walker denen cırt cırtlı e, büyük bir uzay botu gibi botun içine alıyoruz ve ayak bileğini koruyacak şekilde hastaya basmasına izin veriyoruz. Bu şekilde bir dört hafta kadar e, üzerine basmasını sağlıyoruz. Dördüncü hafta ameliyattan sonra hastaya fizik tedavi başlıyoruz ve bu uzay botunu yaklaşık bir buçuk ay kadar kullanmasını öneriyoruz. Bu süre zarfında hasta tolere ettiği kadar üzerine basabiliyor. Ameliyattan bir buçuk ay sonra bu cihazı ayaktan çıkartıyoruz. Normal ayakkabıyla, belki bazı hastalarda gerek olursa bir topuk silikon yükselticisiyle hastanın yürümesine olanak veriyoruz. İlk dört altı ay kompetitif spor, yani mücadeleci spor yapmasını önermiyoruz. Özellikle bunların arasında nedir kompetitif sporlar? Futbol, basketbol, voleybol gibi mücadele sporları önermiyoruz. Dördüncü aydan itibaren koşulara izin veriyoruz. Altıncı aydan itibaren de hasta ne isterse onu yapmasına izin veriyoruz.